Toz, yüksek sivri kemerli pencerelerden süzülen zayıf güneş ışınlarıyla beneklenmiş havada dans ediyordu. Unutulmuş bilgeliğin bir türbesi olan Blackwood Kütüphanesi, beni mezar sessizliğiyle karşılıyordu. Yanılgıyla, bu sessizliğin yalnızca mermer fayanslar üzerindeki ayakkabılarımın ara sıra çıkardığı gıcırtıyla bozulduğunu düşündüm. Yasak bölüm hakkındaki efsaneler yüzünden buraya gelmiştim. Erişimi kesinlikle yasak olan, tehlikeli metinlerin bulunduğu bir sığınak. Kanla yazılmış, insan derisiyle ciltlenmiş ve ruhu bozabilecek kadar karanlık sırlar içeren kitaplara ev sahipliği yaptığı söyleniyordu. Kütüphaneci Bay Abernathy, parşömen gibi solgun tenli ve gerçekliğin ötesini gözlemliyor gibi görünen çökük gözlü, zayıf ve kambur bir adamdı. Kısık bir sesle, kuru yaprakların hışırtısı gibi beni uyarmıştı. Genç adam, açılmaması gereken kapılar vardır. Aranmaması gereken bilgiler vardır. Bu kütüphane, gömülü kalması gereken sırları saklar. Uyarısını elbette görmezden geldim. Yasak, akademik merakım için karşı konulmaz bir mıknatıstı. Yasak bölüme erişim için bir gerekçe bulmak amacıyla aylarca arşivleri inceleyerek geçirmiştim. Sonunda, kurucunun vasiyetnamesinde araştırma alanımla ilgilenen bir bilim insanının denetimli erişim talep etmesine izin veren karanlık bir madde buldum. Abernathy, belirgin bir isteksizlikle, beni tozlu koridorların labirentinde yönlendirdi. Her birinin iki yanında eski ciltlerle dolu kitaplıklar vardı. Kütüphanenin kalbine indikçe hava daha yoğun ve soğuk hale geldi. Sonunda, gözlerimin önünde kıvranıyor gibi görünen garip sembollerle süslenmiş, masif bir demir kapıya geldik. Abernathy cebinden paslı bir anahtar çıkardı ve kilide soktu. Sessizlikte metalik bir ses yankılandı, ardından kapı açılırken boğuk bir gıcırtı geldi. Yasak bölüm, kasvetli ve klostrofobik bir alandı. Kitaplıklar tavana kadar yükseliyor, rahatsız edici görünümlü kitaplarla kaplıydı. Bazılarının başlıkları yoktu, diğerleri midemi bulandıran grotesk resimlerle süslenmişti. Hava, toz, küf ve tarif edilemez bir şekilde çürümüş bir şeyin karışımı olan, bayat bir kokuyla doluydu. Abernathy, titrek bir sesle sadece bir saatiniz var, diye tısladı. Ve unutmayın, hiçbir şeyi yüksek sesle okumayın. Beni saran artan huzursuzluk hissiyatını görmezden gelmeye çalışarak, kitapları kataloglama görevine daldım. Fısıltılar neredeyse algılanamaz bir şekilde, rüzgarın uzaktan uğultusu gibi başladı. Ancak zaman geçtikçe daha yüksek, daha belirgin hale geldiler. Kitaplıklardan, kitapların kendisinden geliyor gibiydiler.
Düşük, neredeyse duyulmayan sesler, ölü dillerde anlaşılmaz kelimeler telaffuz ediyorlardı. Koyu deriyle ciltlenmiş bir kitap aldım. Başlığı yoktu, sadece kapağına kazınmış, kendi üzerine dolanan bir yılanı andıran bir sembol vardı. Açtığımda, omurgamdan aşağı bir ürperti indiğini hissettim. Sayfalar karmaşık ve zarif bir el yazısıyla yazılmıştı, ancak kelimeler garip, bilinmeyen idi. Aniden, kulaklarımdan gelmemesine rağmen, net ve keskin bir ses kafamda yankılandı. Bu kitapları okuma. İrkilerek kitabı düşürdüm. Etrafıma baktım, ancak Abernathy bölümün diğer ucundaydı ve kasvetli bir ifadeyle bir kitaplığı inceliyordu. Sesi hayal mi etmiştim? Kitabı tekrar aldım. Ses tekrar yankılandı, daha ısrarcı bir şekilde, uzaklaş. Uyuyanları uyandırma. Uyarıyı görmezden geldim. Merak, korkudan daha güçlü, güçlü bir güçtü. Kelimeleri yavaş ve zahmetli bir şekilde deşifre etmeye başladım. Antik büyülerden, unutulmuş ritüellerden, karanlık varlıkların yakarışlarından parçalardı. Ben okudukça, etrafımdaki gölgeler hareket etmeye başladı. Bu benim hayal gücüm değildi. Şekiller kıvranıyor ve uzuyordu, zar zor çizilmiş insan figürlerinin şeklini alıyordu. Kütüphaneye hapsolmuş, yazdıkları kelimeleri sonsuza dek tekrarlamaya mahkum edilmiş yazarların hayaletleri. Hayaletlerden biri, yüzü bir başlıkla gizlenmiş, bitkin bir figür bana yaklaştı. İskelet gibi bir elini uzattı, kitabı benden almaya çalıştı. Kafamdaki ses çılgınca bağırıyordu, yapma. Ritüeli tamamlama. Ama çok geçti. Büyünün ilk kelimelerini zaten telaffuz etmiştim. Kütüphane sarsıldı. Işıklar titredi ve söndü, bizi karanlığa gömdü. Fısıltılar sağır edici bir feryada dönüştü. Yanımda karanlık ve soğuk bir varlık, bin yıllık uykusundan uyanmış saf kötülükten bir varlık hissettim. Yazarın hayaleti çaresizlik içinde çığlık attı, beni çağrıdan uzaklaştırmaya çalıştı. Aniden, Abernathy gölgelerden bir haç sallayarak ortaya çıktı. Yüzü solgundu ama kararlıydı. Beklenmedik bir otoriteyle yankılanan sesiyle Latince bir dua bağırdı. Karanlık varlık, inancın gücü altında zayıflayarak geri çekildi. Abernathy kolumdan yakaladı ve beni kapıya doğru sürükledi. Öfkeli hayaletler ve uyandırdığımız görünmez tehdit tarafından kovalanarak, labirent gibi koridorlarda koştuk. Demir kapıya ulaştık ve Abernathy kapıyı çarparak kapattı. Titreyen elleriyle anahtarı çevirdi. Kilidin yerine oturduğu ses, sessizlikte bir silah sesi gibi yankılandı. Yere yığıldık, soluk soluğaydık. Tehlike geçmişti, en azından şimdilik. Abernathy, bitkin bir sesle buraya asla gelmemeliydin, dedi. Bazı sırlar gömülü kalmalıdır. Deliliğin sınırlarını zorladın, genç adam. Yaşadığına şükret.
Hayatıma döndüm, ancak Blackwood Kütüphanesi'ni veya yasak bölümde tanık olduğum dehşetleri asla unutmadım. Kayıp sesler hala rüyalarımda fısıldıyor, bana aklın kırılganlığını ve yasak bilgiyi aramanın tehlikesini hatırlatıyor. Şimdi Abernathy'nin uyarısını anlıyorum. Açılmaması gereken kapılar vardır. Aranmaması gereken sırlar vardır. Çünkü bazen en tehlikeli kitaplar sizi okuyanlardır. Ve bazen merak kediyi öldürmez, onu bir sonsuzluk terörüne mahkum eder. Kayıp Sesler Kütüphanesi hala orada, bir sonraki kurbanını bekliyor. Ve ürpertici bir kesinlikle biliyorum ki, bir gün beni tekrar arayacak. Çünkü okunduktan sonra asla bırakmayan kitaplar vardır.